Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir dostlarım. Arkadaşlar bugün maalesef ki bu çarı sattığımı duyurmak istiyorum arkadaşlar. Satılığa çıkartıyoruz. Bırakıyorum diye bir kapak var ama arkadaşlar bırakıyorum, sadece çarı bırakıyorum. Onu baştan söyleyeyim bu arada. Çarın incelemesini yapacağım sizlere arkadaşlar. Daha güzel planlarımız var, daha güzel bir fikirlerimiz var. O yüzden ciddi alıcılar arkadaşlar bana Instagram üzerinden falan ulaşabilirse harika olur. Hatta WhatsApp grubumuz var, oraya gelin. Instagram'ı hepsini açıklamaya koyacağım bak. Yorumları da atıp sabitleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz dostlarım. Fakat şu videonun şerefine şöyle bana bir like, yorum atıp ya videoyu beğenip kanala bir de abone olursanız harika olur canlarım. Şimdi dostlar şöyle gösteriyorum sizlere abicim. Çarın durumu arkadaşlar nedir? Envanterini bir göstereyim. Ne var ne yok onlardan bahsedeyim içeriğinden. Canlarım karakterine geldiğimiz zaman saf olarak iki milyon altı yüz beş bin S G'miz mevcut üzerimizde. Bunun yanı sırasında yedi yüz on altı bin saldırımız, on yedi bin sekiz yüz kırk blokimiz, on sekiz bin beş yüz defansımız beş yüz yetmiş K diye yuvarlıyorum. yüz yetmiş beş K sihirli saldırı, dört yüz iki K sihirli defans ve üç milyon seksen dört bin de H P'miz var abi. Ruhun mührü full, kader çarkı arkadaşlar yirmi beşe yirmi beş, ejderha dövmesi bitik bir durumda. Onurunu sadece geldikçe basıyorsunuz. Ejderha ruhu da burada zaten bir tık daha level almak üzere kendisi. Çantaya geliyorum arkadaşlar. Çanta kısmında da sizi ilgilendirecek şeyleri göstermem gerek. Ee, burası ilgilendirmiyor komple, onu söyleyeyim. Bir incimiz var üzerimizde bekleyen. Onun da maksandığını anlatacağım sizlere. Hiç merak etmeyin. Taşlarımız vesaire var. Burada aşağı doğru kaydırdığımız zaman potansiyellerimiz var üzerimizde biriktirdiğim gördüğünüz üzere. Ee, ekstra olarak bu kardeşlerimize yıldız atlaması çok üzere, mesela bu iki olmak üzere. Burada şöyle göstereyim. Venüs gelmek üzere hatta. yüz altmış tane daha ilahi taştan sonra e, geliyor ve bir yıldız daha atladığı zaman kendisi arkadaşlar turuncu olduğu zaman yani e, kendisini fullleyecek incisi de var, o da var, bu da var diyorum yani sizlere. Ekstra olarak üzerindeki diğer malzemeler bu şekilde arkadaşlar. Boşluklarını falan birazdan göstereceğim. Zaten birleştiği zaman hemen birer yıldız daha gelme ihtimali yüksek. Bir tane bundan var, bunlardan var vesaire. Bu şekilde. Modası dostlarım beş K güç, beş K zırh, dokuz yüz zeka, üç K'da beden alıyoruz buradan. Silahların hepsi şu anda fullenmiş durumda arkadaşlar. Boşta bir silah yok. C'ler bile full yani. Zırhlarda da hemen hemen aynı şekilde diye düşünüyorum. Burada bir A'mız varmış. Yeni geldiği için arkadaşlar şu anda full değil bu zırhımız. Ee, onun haricinde aşağı doğru kaydırdığımızda bunlar var. Bu şekilde bir A aradan kaçmış gene bak, gördünüz mü? C'ler, M'ler hepsi full yani arkadaşlar, anlayacağınız üzere çoğu çoğu. Bu arada bu zırh da güzelmiş ya, ben bunu kullanırım yani. Neyse. <laughs> Zekalar arkadaşlar hiç basık değil kasklara. Gördüğünüz üzere kaskların hiçbir şey yok. Ee, kanatla bakalım. Kanatla da birazcık daha bas. Ee, şu anda boşluklar var tabi aşağı doğru. S'lerin hepsi full. Ünvanlarına geldiğim zaman arkadaşlar İmparator Okçu tabii ki de kahraman okçu arkadaşlar. Tanrılar Savaşı'nda birinci olan kişinin ünvanıdır yani bu. Bundan var. En güçlü lordları vesaire vesaire geçiyorum bunları zaten. Önemli olan diğer mesela katliamcı ünvanı var. Alanda bin kişi öldür ünvanı var. Aşağı doğru indikçe arkadaşlar burada Ejder Doğan ünvanı var gördüğünüz üzere. Etkinlikler de geliyor. Yıldız tanrısı var burada. Bu da etkinlikle beraber geliyor. Altın Boğa'dır. İkizler Zarafetidir. Aslan Ruhu'dur ve Muhafızdır arkadaşlar. Bunlar da normal olarak oyundan gelen ünvanlar bizlere. Şimdi uzmanlığına geldiğimiz zaman burası arkadaşlar zaten full artı full. Buradan yüz elli beş K S G alıyormuşuz yani anladığınız üzere. Toplam S G diyor bakın aşağıda. Gördüğünüz üzere canlarım bu özelliklerin hepsi taşların leveli yedi. sekiz olanlar da var. Hepsi yedi. Arada birkaç tane sekiz var yani gördüğünüz gibi. Savaş korumasına geldim abi. Savaş korumasına canlarım bu üç yıldız, bu üç yıldız. Bunların hepsi şurası bir yıldız, bu iki yıldız. Ee, bunlar hepsini iki yapmaya falan çalışıyordum. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Gene aynı şekilde bunları yükseltmesi az, az kaldı. Yani üç tane daha bu boşluktan geldiği zaman arkadaşlar bu bir yıldız daha alıyor. Hatta şuna bak. Yani şu geçiyorum bunu, bir yıldız da bu yıldız alıyor bir tane daha malzemede. Bir tane daha bu alıyor. Bir tane iki tane de bu alıyor arkadaşlar.
Bunun dolayı bu şekilde. Karakterime geldiğim zaman canlarım bunların hepsinin taşlarını göstermek istiyorum sizlere. sekiz seviye taşlarımız üzerimizde mevcut abi. Bu taşların hepsi sekiz arkadaşlar. Yani sekizler var, saldırıları hepsi yedi normal olarak. Bunlar da bu şekilde abi. Çıktım buradan. Şimdi perimize giriyorum. Olay zaten burada patlıyor. Çayımdan da büyüdüm, alıyorum müsaadenizle. Şimdi arkadaşlar üzerimizde kullandığımız bu perimiz var. Mor pembe peri, pardon özür diliyorum. Gaia'nın üstü. Hayır, Hades'in üstü arkadaşlar bu. Hades Gaia oluyor. Gaia da bu oluyor dostlarım. Ee, güçlendir kısmında gördüğünüz üzere dokuz yüz otuz var. Burada bu full, daha fazla basamıyorsunuz. Şu anda ben arkadaşlar bu kardeşimizi bekletiyorum. Bu turuncu olduktan sonra bunun güçlendirini basacağım bunları. Ee, turuncu olduktan sonra arkadaşlar bunu çevireceğiz inşallah. Ee, ilahi taşları bulur bulabilirsek. Ekstra olarak bunlar da bu şekilde canlarım. Yani ben gene gelip buna basarsam mesela otuz iki tane buna basalım. Gene S G alıyor ama e, benim amacım arkadaşlar Athena'mızı yükseltmek bu arada. Ve potansiyeller için Athena için beklemede kendisininkini bile fulllemedim ki şu anda canlarım. Turuncu olduğunda basmak için yani. S G verecek çünkü turuncu olduğunda bastığın zaman buna. Üzerinde elli bir potansiyel, on tane seri saldırı, kırk beş tane de bundan var. Defans potansiyelimizin üzerimizde mevcut. Bunlar bizler için önemli şeyler arkadaşlar. Sizler için de önemli şeyler abi. Potansiyelini fullleyin. Bu arada bu arkadaşımızın da potansiyeli full. Donat'a geldiği zaman arkadaşlar bu elemanın itemleri seksen. Full seksen yani. Efsunları da falan göstermeme gerek yok. Hepsi ayarlı bir şekilde zaten, merak etmeyin arkadaşlar. Onun haricinde Athena'mıza geliyorum. Athena'ya geldiğimiz zaman bunların hepsi artı elliye kadar basılmış durumda. Proton hepsi artı kırka kadar derken burada bir tanesi var. Bunu basıyoruz şimdi. Evet. Yani kırka kadar basarken yüz tane parça istiyor. Sonrasında canlarım üç parça istiyor sizden. O yüzden bunların hepsini ben ufak ufak böyle kırka doğru çıkartmaya çalışıyordum en son. Becerilerini geçiyorum. Niteliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten şu an yapamıyoruz hiçbir nitelik. Bir bunu yapabiliyoruz. beş tane malzeme lazım bunda da. O da çözülecek bir şey. Zor bir şey değil. Terfi kısmında şu anda canlarım bakın ben bunu turuncu incisini full yapabiliyorum ama amacımız bunu yapmak. Bunu bir yıldızla atlattırıp e, kalitesini yükselteceğiz arkadaşlar. Sonrasında yüz altmış tane ilahi taşla beraber Venüs'ümüz gelmiş olacak. Ki zaten şöyle söyleyeyim sizlere. E, bu kardeşimizin bir düşü daha önce terfisi bak. Aradaki verdiği S G'ye bakar mısın? S G farkına bak. İki katı falan S G verecek yani bunun verdiği S G'den bize. O yüzden Venüs önemlidir da canlarım. Dönüşünü falan geçiyorum. Formasyonu geçiyorum. Buralarda bir şey yok. Korumamıza gelelim. Koruma zaten yeni geldi biliyorsunuz ki dostlarım. Yıldız yükseltmesine geldiği zaman dostlarım on bir parça daha bundan geldiğinde şu anda size bir on K'ya yakın bir S G gelecek yani bunun resminden. E, bunu yükseltebiliyorsunuz. Burada kardeşimiz var. Okçumuz var. Okçu da arkadaşlar gene buradan yapabilirsiniz. Savaşçımız burada. Savaşçı üçe kadar çıkıyor yani. Bunların da malzeme, malzemeleri bu şekilde. İtemlerin arkadaşlar bunun bazılarının artısı var, bazılarının yok. Ama bu kardeşlerimizin artısı yüksek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu arada yirmi değil kırka kadar gidiyormuş. Bir arkadaşımız bize söyledi onu. Allah razı olsun. Onu öğreniyoruz. Evet, şimdi buradan geçelim becerilerine. Becerileri açık arkadaşlar. Bazılarının seviyesini ben bastım. Mesela bakın altı seviye bu, dört seviye bu, bu dört seviye, bu bir level, bu dört level, bu altı level falan filan. Bunların seviyesini yükseltiyorum yani ben. Formasyonu da bu şekilde canlarım. Çıkıp bineğe geçiyoruz şimdi. Şimdi canlarım devam ediyoruz. Bineğimize geçtik abi. Binek ruhu arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Henüz yedi, altı seviye, daha sekiz olmadı. Üzerinde canavar ruhu da seksen dokuz K canavar ruhu değeri var arkadaşlar. Ee, bineklerimizi şöyle gösteriyorum. Bayağı bir bineğimiz var açıkçası. Buradan yükselttik yani. Bayağı biz yeni etkinliklerden oradan buradan gelen Bineklerin çoğunu kaçırmadık arkadaşlar. Uysal'a geçiyorum abi. Uysal'da gördüğünüz üzere bu şekilde. Gene çoğunun yıldızları basılı. Bir yıldızlar çok. Yani bu bir yıldızları iki yıldız yaptığınız takdirde arkadaşlar buradan otuz kırk K'da S G'niz var üzerinizde. Onu da bu baştan ben bir söyleyeyim size dostlarım. Aşağı doğru kaydırdım kaydırdım. Bu şekildeydi burası. Ee, Vahşi'ye geçiyorum. Vahşi'yi de arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere bineklerin çoğu burada var zaten. Teknolojiye geçtiğim zaman da son bineklerimizi görüyorsunuz. Burası da bu şekilde. Ee, şehrimize dönelim şimdi abi. Şehirden arkadaşlar şu malzememizi bir alalım. Ekstra olarak size göstereceğim şeyler şans yıldızımızdır, kutsamalarımızdır vesairedir. Şimdi onlara geçelim abi. Şimdi dostlarım kutsaya geldim. Elimizin kutsaması full artı full görüyorsunuz. Zırhımızın kutsaması full artı full değil. Az kaldı. Bu sekiz yıldız olunca çok güzel bir S G verecek. Bunun da full artı full değil. Daha bunlardan çok fena S G'ler gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Saldırıları full sadece. Gördüğünüz üzere saldırıların bir, aa, bir tanesini fullmüş. Ben daha bunu basmadım. Ben bir tanesini basmışız arkadaşlar. Diğeri de fullenmesi gerekiyor yani. Bunların daha fullenmesi gereken olayları var. Buradan çok feci S G gelecek mesela. Onu da baştan söyleyeyim. Şans yıldızını göstereyim sizlere. Evet dostlarım, şurada basabileceğimiz malzemeler var. Şu an basmayacağım. Bunlar üçe bir arkadaşlar. üçe dört, üçe sıfır, üçe sıfır, altıya bir, üçe bir, üçe sıfır, üçe bir, üçe sıfır. Yani üçe iki hemen dengeli dengeli gidiyor. üçe bir, üçe iki şeklinde gidiyor. Bunların da arkadaşlar yıldızları bu şekilde. Hepsi bir yıldız hemen hemen nereden bakarsanız. Ve bu iki yıldızmış. Güzel bir S G geliyor buradan arkadaşlar. Bunları da göstermiş olalım yani. Göstermedi demeyin sonra. Sembollere geçiyorum burada. Yeteneğine falan geçiyorum. Yeteneği beş yüz doksan dört seviye. Hepsi full arkadaşlar. Burası da full abi. Buradan blokesini verdik. on seviyeye elli yaptık arkadaşlar. Soketlerinde şöyle bir iki tane basalım buradan bu arada. Ee, soketlerden de dostlarım total aldığımız özellik bu şekilde. Ve arkadaşlar buradan gördüğünüz üzere turuncuların hepsi burada hemen hemen mevcut. Bu kardeşimiz var. Bu kardeşimiz var. Burada bir turuncumuz daha var. Bunu şu anda yükseltmeye çalışıyoruz kritiğini. Hatta şöyle yapalım dilerseniz abi. Ben zaten satılmazsa oynayacağım için bu altyapıları yapmamız gerekiyor kardeşim burada. Ne istiyorsun sen? Kritik istiyorsun değil mi? Kritiğini yükseltmemiz lazım arkadaşlar bu dostumuzun. Çünkü buradan dokuz yüz kritikte yüzde beş daha fazla vuracak o item. Onu da baştan söylemiş olalım yani. Onun haricinde canlarım evliliğimiz var. Evliliğimizi de gösterelim sizlere. Hadi yüklen kardeşim. Evet daha canlarım şimdi evliliğimizi göstermem gerekiyor. Ee, on üç seviye evlilik gücümüz var. Onun haricinde de arkadaşlar evliliğimizin seviyesi tabii ki de yüksek. Şöyle buradan girip mutluluğumuzu göstermek istiyorum. yirmi seviyede buramız var arkadaşlar. Burası bu şekildeydi. Ekstra olarak birlikte gösterebileceğim şeyler tabii ki var canlarım bu arada. Ee, birlik görevimizi buradan alalım. Şunları ver kankam. Hatta gelin sizlerle beraber bunları bir basalım. Belki bir tane potansiyel yakalarız ha. Bir potansiyel yakalamadık mı abi şimdi peki? Gizli alanımız full olduğu için kanka gizli anahtarı almıyoruz. Ama kankam yakala... Aa, son anda yakaladık. Bu arada mükemmel bir olaysın sen ya. Dehşet bir olaysın. Ver. Eyvallah ciğerim. Arkadaşlar buradan potansiyelimizi yakalıyoruz. Geliyoruz buradan mesela, anladın mı? yirmi K gelişim puanımız var. Potansiyelimi aldım bir tane daha. Yeniliyorum kankam bir kere daha. Yenileyebiliyor muyum? Yok. Daha yenileyemiyoruz. Abi gelişim markette de aldığımız şeyler belli. Potansiyelimiz budur arkadaşlar. Çekiliş eşyası falan almıyoruz. beş yüz beş tane üzerimizde bu dostumuzdan biriktiği için öncelikle potansiyellerimizi alıyorum dostlarım. Sonrasında gelip buradan ilahi taş veyahut da diğer malzemeleri, peri malzemelerini almaya özen gösteriyorum açıkçası ben kendi adıma. E onun haricinde arkadaşlar birlikte şöyle lonca becerilerinde peri becerilerini gösterebilirim sizlere. O da karanlığı göstereyim. Gördüğünüz üzere güç full, zırh full, beden full, zekası kaldı. Zekası da basmıyorum şu anda. Basınca da bir şey değişmiyor zaten. Ee, sadece belki Athena'nın zeka artışını yapabiliriz. Işık Zekasını. O da bir S G geliyor mu? Gelmiyor. O yüzden daha basmanın bir anlamı yok. Ateşe bassan kankam ondan da gelmiyor bir şey. O yüzden arkadaşlar şu anda burayı fazla basmıyorum. Gelin dilerseniz lonca oyunlarımıza bir bakalım. Büyük ihtimalle bitirdik arkadaşlar. Aa, bitirmedik. Son kısma geldik ve en çok ben vurmuşum burada. Eyvallah ciger. Bitmiş bitmiş arkadaşlar. Şimdi buradan gelen malzemeleri de serisinden şöyle savaş korumasından değil karakterden bir basalım. Ardından dostlarım gelin sizlerle beraber birazcık günlük yapmamız gereken eşyaları yapalım diyeceğim ama gördüğünüz üzere abi S G'miz gene düştü. Kendi kendine böyle S G düşüyor. F beş atınca düzeliyor falan arkadaşlar bu çarda. Ben anlamıyorum kardeşim bu niye oluyor? Neden bitiyor? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ve dostlarım biliyorsunuz ki şu an İstanbul'da değilim, evimde değilim. O yüzden videolarda birazcık arada seyreklik olabilir. Bazen beş gün video gelmezse anlatabiliyor muyum? Böyle olur, öyle olur, şöyle olur. Çarı yani kaldığı yerden devam ederiz. Yine birikimleri yaparım ben, ona göre harcamaları yaparız. Güzel video içerikleri çıkar yani. Ondan yana aklınızda herhangi bir soru işareti veyahut da şüphe olmasın. Biz buradayız dostlarım. Şimdi bu kaderini göstermedim çarın. Kaderini de göstereyim. Üzerimize altın varken aklıma geldi. Abi kaderimiz bu şekilde çarda. Dostlarım hepsi hemen hemen kırmızı. Sadece bu blokenin yükselmesine gerek olmadığı için yükseltmedim. Şu anda bunun seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. Ee, dilerseniz şöyle arkadaşlar şunu da birleştirelim. Hemen altınların olayı bu şekilde. Tamam, ver kankam bana şuradan. Ver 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 ver. Bayağı bir altın geldi şu an üzerimize. Oran geldi bayağı bir. Ee, bunu da birleştir deyip arkadaşlar şu şekilde bastığı zaman bakayım level alabiliyor muyuz? Bugün buna level atlattırırız bu arada kankam. Net bir şekilde onu söyleyeyim sizlere. Burayı hızlı bir şekilde ücretsiz alalım arkadaşlar. Malzemelerimizi bir açalım biz öncelikle. Tamam mı abi? Buradan bir altı milyon altınımız gelecek. Daha yapmamız gerekenler var. Bak kırk milyon oldu şu an üzerimizde, hiçbir şey yapmadan altınımız. Çiftliğimizi bir toplayalım abicim öncelikle. O kadar da bir seviye daha atlattırırız arkadaşlar. Saldırımız gene yükselir. Saldırı bizim için çok önemli ya. Vallahi billahi bize, benim için arkadaşlar bu dünyadaki oyundaki en önemli şey o saldırıdır dostlarım. Bunu da söyleyeyim başlangıçtan. Ee, şu anda elli milyon altın oldu üzerimizde. Neye tıkladım konusunda hiç fikrim yok. Bunları şu an videoda yapmayacağım. Çok uzun sürüyor. Ee, videoda kısa olan malzemeleri halledeceğim canlar. Uçurum labirentine bir baskın daha atıyorum. Cehenneme bir baskın daha. Altın lazımdı bize abi. O zaman gizli alanımıza biraz daha baskın atarız gibime geliyor. Muhafız seferi de var zaten bu arada yapmamız gereken de. Hadi gel onları da yapalım. Elmaslı arkadaşlar buradan alalım bunları. Aldım. Baskın dedim. Tek tuşla zınk vurdum. Çıktım kankam buradan. Hemen çık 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 çık. Aç bakayım burayı. Ne geliyorsun kankam? otuz milyon altın. Tamam. Şunlara bir açalım bakalım. Buradan bir yirmi beş milyon altınımızı daha çözdük abi. Hemen bunu ver bana. Bunu ver kankam. Tabii ki de bunu almamız gerekiyor. Yanlış anlaşılma olmazsa. Saygısızlık gibi olmazsa ceketimi çıkartabilir miyim abi? Astrolojiye geldik. Hemen bunu tak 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 basalım birazcık da arkadaşlar. Şu anda bıraktım mesela, anladın mı? Geldim buraya. Takası tıklıyorum. Bir tane de buradan arkadaşlar elli k puanlık alalım. Bakalım saldırımız level alacak mı? Almasa gider alan baskınlarımı atarım diyeceğim. Bastım ve biz arkadaşlar altı yüz S G geldi buradan. Birazcık saldırımız artmış oldu sadece. S G çok fazla gelmedi. Ben bir iki K gelir diye düşünüyordum. Gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Saldırımız yedi yüz on yedi buçuk olmuş arkadaşlar. on numara beş yıldız bir durum. Ekstra olarak şimdi muhafız platformuna falan girmeyeceğim arkadaşlar. Bunları ben atmıyorum bir iki gündür. E, oyuna girmediğimizden dolayı. Sadece şöyle bir fantezi olsun diye potladım arkadaşlar. Birazcık sizlerle beraber gelin. Videonun içeriğinin dışarıdan çıkıp amfi atalım. Hemen abi şunu bas bakayım. Potlu bir şekilde S G'sini görün arkadaşlar. Basıyorum bunları. Bastım. Bunu da bastım. Buna da bastım. Buna da bastım abi. iki milyon yedi yüz on altı bin dostlarım. Evet. Bakalım itemlerimiz okey. Şu anda skilllerimiz okey.
E P'miz de gelmiş. Yani buradan bir seviye daha bas kankam. Ayaküstü elli blok daha geldi. Tamam. Çayımızdan bir yudum alabiliriz şimdi. Bekliyoruz canlarım. Şu anda bulmasını bekliyorum yani. Kimse aynı oyunu aktif olarak oynamıyor artık çok fazla. Çünkü tatilde arkadaşlar insanlar yani. Yazın oyun oynanmaz biliyorsun. Biz de tatiliz. Ee, hemen bir bulsun bakalım, merak ediyorum. Bu arada canlarım marketinden da fırsat paketleri falan haftalık olarak bunları alalım. Ee, ödemeyi falan boş ver abi. Dilek kuponda mesela iki tane daha malzeme gelse alabiliyoruz. Hadi bundan yüz elmasa ben bir dilerim bu arada kanka. Diledim bir tane, ne geldi? Et, ak kanat geldi. Allah kahretsin. Etkin kanat ne demek kardeşim? Karşıma birileri geldi ama Mavi ve başkentte okey de karşıdakilerini ilk defa görüyorum. Bizim sunucuda öyle birisi varmış ya. Vallahi billahi ilk defa gördüm dostlarım. Şöyle bir bu arada kontrolümüzü sağlayalım lütfen. Tamam, bot mu bot mu değil mi çözemedim ama şu an pek anlayamıyorum arkadaşlar. Bu arada bu adam da başkentliğe bak, kırmızılamış perisini. Maviye de arkadaşlar kırmızı iki yapmış maşallah. Bana yalan. Şuradan bunları vuralım ve keselim abi. Bir fight daha bekliyorum şu anda. Bir fight daha gerekiyor arkadaşlar bizlere. Bu arada arkada başka sunucularda da oyunları oynuyoruz. Ne gelmiş? Mesaj gelmiş. Fırsat paketinin mesajları gelmiş. Güzel. Şimdi bunları bastıktan sonra o şimdi Reaper Mavi başkentte bende. Bakalım kimler var abi. Gues kim? Gues herhalde arkadaşlar eski Cesur'un hesabı. Buradan vuralım bakalım ne olacak ne bitecek, çok yok. Değilmiş kankam o. Astaris Astar var. Astar'ın S G'si yüksekti diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmazsa eğer. Evet, şuradan skill'lerimizi atalım. Şuradan hemen patımı atacağım, ardından arkadaşlar düz vuruşumuzu atarız diye düşünüyorum. Atabilir miyim? Combo gitmiş bu arada arkadaşlar. Combo basamıyoruz önceden. Skill. Aa, ne öfken yetmediği zaman skill'e basamıyorsun şu an arkadaşlar. Onu fark ettim bu arada. İnce bir detaydı. İnce bir detaydı. Evet. Gues onu kesti. Ben hala düz vuruş atmaya devam ediyorum yalnız. Ve benim Peri'ye kalkmam gerekecek olsun. Hem fikiriz diye düşünüyorum ben arkadaşlar bu arada. Peri'ye bir kalkayım. Artık teşekkürler Türkiye. Şöyle bir bu skill'i vurmak istiyorum abi. Q'ma basarım. Sonra bir canıma basarım. Sonra Peri'de vururuz arkadaşlar. Başkentte bize temiz attı. Güzel. Tamam, oradan bir skill yedi o. Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Sembolümü basıp bak izle. Bak sadece izle. Sembolü basıp çatır çutur vuracağım. Ama bizi keserler gibi duruyor çünkü. Ve karşıda üç tane Venüs var abi. üç Venüs sıkıntı arkadaşlar. Onu da başlangıçtan söyleyeyim sizlere. Bak arkada başkentte çok yüksek bir hasar yiyor. Ee, üzerimizdeki saldırımız silindi mi silinmedi mi hiçbir fikrim yok. Bu arada bu konuda bir kanamamı bırakırım abicim. Ardından beşinci skillimi atarım arkaya doğru. Ee, bir tane üzerime pot bırakacağım. Aslı başkentin ölmemesi gerekiyor şu anda arkadaşlar. Başkentte ölürse sıkıntı. Çünkü bütün maxları biz yiyeceğiz öyle bir şey olursa. Ki şu an biz yiyoruz <laughs> galiba bütün maxları. Ben dördüncü skillimi atayım. Abi keşke can bassaydık diye şu anda demiyor değilim. Keşke can bassaydık yani. Evet, şu anda o skill'i attık abicim. Bunu da bastım. Ah be, son skill'de can basabilirdim, basamadık. Max'ımızı atıyoruz. Öndeki Astaris'in arkadaşlar şu eleman gitsin. Boş boş can basıyor buradan sabahtan beri. Yani çok büyük etkileri var diyordum arkadaşlar sizlere bunların. Anlamıyordunuz. Gerçekten etkileri var yani. Gördüğünüz üzere adam sabahtan beri orada durmuş can basıyor kardeşim. Olur mu öyle bir şey? Olamaz. Öyle bir şey kabulüm değil benim abi. Bunu bastım ki zaten arkadaşlar şuradan bunu da vurduktan sonra kanamalara vesaire ölüyoruz. Bir fight daha atalım. Sonrasında videomuzun süresine bir bakalım arkadaşlar. Aynen sonlandırabiliriz. Neler olacak bakalım. Diğer fight'ta kimler geliyor karşımıza? Şöyle bir esneyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar net kombomuz şudur. Sembolle beraber alan hasar vurmanız gerekiyor. Başkentli ve Aurelius, S bir Draper falan filan Odin geldi arkadaşlar karşıda. Onlar da güçlü insanlar bu arada. Sembolümü basıp abicim Astar gelmiş, tamam. Gene Astar var. Sembolümü basıp bu sefer burada vuruyorum. Çünkü arkadaşlar Astaris, yani diğer arkadaşın perisi güçlü, e, koruması. Korumanın ölmesi lazım abi. Köpek gibi can basıyor korumalar. Yanlış anlaşılma olmasın. Buradan düz vuruşa beraber devam ediyorum bir tane daha. Evet. Ardından kanka o düz vuruştan sonra ben şöyle bir pat atmak istiyorum sadece. Patımı atarım kankam. E, kime gitti o pat? Arkaya gitti bir tanesi. Can bastı kendine. Eyvallah. O pat kanka inşallah başkentte gitmez benim atacağım pat da. Ha, başkentte gitmez. Sıkıntı yok, tamam. Şuradan bu bir tane can basalım abi. Canı basabilir miyiz artık? Bombalar çok uzamış ya kanka süreleri. Sıkıntı o biraz. Neyse ben direktman periye kalkayım en iyisi. Periye kalkıp bir kendimize can basmamız gerekiyor gibi düşünüyorum. Çünkü önüme iki tane max geldi arkadaşlar. Bu birinci max'tı gördüğünüz üzere. Can basmamız. Bu da ikinci max'tı arkadaşlar. Oradan bir can geldi. Buradan bir can geldi. Eyvallah da o da bir yere kadar kurtarır gibi duruyor açıkçası. Aynen. Çok fazla max yedik arkadaşlar. Burada öldük. Aa, can geldi tekrardan. İlginç. Yani bizdeki bu şans da arkadaşlar nereye? Nasıl bir şans bilemiyorum. Bakalım bir can gelirse hareket anından falan ya da vuruştan anca öyle, yoksa çok zor arkadaşlar. Öl ölmedik. Tamam. Bir kanama atayım bakayım. Öldük artık. Tamam. Bir zahmet. Yani daha sonra videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.